Arabada kim var?
Ortak ayak. Sen istersen fırla.
Tamam. Yeter mi abi?
Kartı ver bana. Sen de kartı ver bana.
Bence bunu da götürmeyelim ama vatandaş röportajı var.
Lan birini biz çekeceğiz. Sen de kartı ver bana. Röportajı geç.
İyi de o yolda hemen o patlamış camları mamları da çekebilirsin.
Hadi abi. Ama Ali'yi gönderdim oraya.
Gönderdin mi?
Yani Ali oradan çıkıyor, oraya gidiyor.
Sen kayıttan çık.
İstersen kısa bir film de yapalım. Orhan abi. Olmaz bir şey.
Orhan üstünü anlat.
Kim ya o arabadaki?
Ki?
Al sen sıcağı sıcağına görüntüleri.
Bir tanesiymiş.
Ben gidiyorum abi o zaman, tamam.
Hadi kurtul.
Neyle? Arabayla mı?
Kapat.
Ya şey?
Küçük eli çekeceğim. Fişini çek buraya at.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Abi bina biz aşağıda çalışıyorduk, buranın ağzında ben dedim bina yıkıldı. Hepimiz kaçtık. Cam, mam hiçbir şey kalmadı.
Keşke bana anlatsaydın ya, daha iyi olurdu da gerçi.
Top atışları talimatı vardı. O herhalde eğitim için top atıyorlar. Normalde günde 3 tane atıyorlar. Biz de onlardan biri sandık. Daha farklı bir şey olduğunu sonradan biz de anladık.
Siz çalışıyor muydunuz o sırada?
Ya biz aşağıda çalışıyorduk. O sırada çalıştığımız yerin camları falan, cam vitrinleri falan kırıldı. Tabii biz de korktuk bu arada. Sonradan biz de anladık. Normalde her gün yaptıkları top eğitimi olmadı.
Siz basından mı geliyorsunuz? Tamam yazın. Söyleyin askeriye patlatıyor falan.